Oltan, ot, ot, to, oto, il, ti, içti.
Evet.
Ona, ona, on, ta, olta, al. Ona olta al. Lale, anne, ol. Ela, nine, Ela, nine, ol. To, o, o, ton, to, ton, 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 nine, tonton nine, ot, al. Ata, ot, at. At, on, to, tan, ne, tane, lale, al. On, na, onat, o, ot, tel, ot, tel, na, il, nail, e, ot, telli, ot teli.
Ne yani o?
Bir dakika. Ot.
Otu, o değil. O tek hece.
Hı. O, T, L, O, O, T, L. Otelli.
Ne demek?
Otelli yani bu otelli.
Heh, otel.
Demek. Otel.
Otel nedir?
Otel bizim gittiğimiz otel.
Hı, tamam, aferin. Devam.
<coughs> Anlat, anlat, an, te, ni, anteni, al. Onat, onat, nil, nil, o, at, ot, lat, olat, ot, lat.
Cümleyi tam tam söyle baştan. Nil.
Nil, ot, at.
Hı hı. Hı hı.
Ol, ot, lat, otlat.
Ne diyor? Bir daha söyle bakayım yani cümleyi tam bana.
Nil, at, otlat.
Aferin.